Gördüm bu noktada 8. takım henüz inişini gerçekleştiriyor. O noktada Taha'yı gördüm. Taha inişini gerçekleştirdi ama başı belada. SKS'yi eline aldı ama direkt olarak yerde kaldı. Şimdi üst tarafta farklı diğer bir oyuncu var. Bu noktaya doğru yavaş yavaş ilerlemeye başlayacaklar. Karşı karşıya kalacaklar. Rox yerde kaldı. Onur'un atışlarıyla direkt olarak yerde kaldı. Hanesine bir kill daha kazandırmayı başarıyor. 9. takım yollarına güzel bir şekilde devam ediyor. Silahlarını hızlı bir şekilde buldular. Bu noktada bir kişi daha gördüm. İkinci takımdan Müco. Müco ile karşı karşıya kalacak. Müco'nun orada olduğunu görmedi ve direkt olarak Müco'nun atışlarıyla yerde kaldı. Flexi hiç fark edemedi. Direkt olarak merdiveni tuttu ve oyuna veda eden oyuncu oldu. M24 ekibinden Müco. Bu noktada Onur yerde kalmış, ekip arkadaşları direkt olarak ona yetişmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde kaldırması lazım. Şurada bir wanted gördüm. İleriye doğru ilerlemeye başladı şu anda. Silahını değiştirecek. Bir türlü karar veremedi. Şimdi M4'e tekrardan geçmeye başladı. Ekip arkadaşı bayağı bir isabet almış bu atışlardan. Oy, bir oyuncu yerde kaldı. Müco'nun atışlarıyla yine aynı yer. Yine aynı yer. Müco Zoro'yu da elemeyi başardı bu noktada. Müco'nun başı belada. Şimdi direkt olarak önüne çıkacaklar. Aşağıya doğru atlamak zorunda kaldı ama bu onu bayağı bir zorlayacak. Şu sinek de beni bayağı bir zorlay. Oğlum bir git ya, bir pak beni de. Karşı oy, arkalarından geçti Müco. İyi sıyrıldı. İyi sıyrıldı. Mükemmel sıyrıldı. Farklı bir noktaya doğru geçişini gerçekleştiriyor şu anda Müco. Farklı noktalarda yine baygınlar var. Haberleri geliyor bize. Serkan'dan bir bomba denemesi gelecek ama fazla mermi, bombayı çok fazla eline tuttuk. Şimdi karşı karşıya kalacaklar. Kerem'le beraber Serkan ve Kerem'in karşılaşması ve Kerem oyuna veda eden oyuncu oldu. Bu arada Wanted Müco'yu elemeyi başardı o noktada. Şu oğlum sinek ağzımın içine girdin ya. Oğlum bir park beni lan. Böyle bir şey yok. Sunum yapıyoruz burada, insan biraz saygı duyar. Bu nasıl bir sinek? Lan sinek bile terbiyesiz. Mükemmel bir sprey geldi şu anda Serkan'dan. Ragov yerde kalan oyuncu oldu. Direkt olarak üzerlerine doğru bir rush gerçekleştirecek. Açık noktadan geliyorlar. Tek başına. Fazla bir mermisi kalmamıştı zaten. Oyuna veda etti. Raxi'nin atışlarıyla Serkan. Dördüncü takım da bu noktada atışları gördü. Şimdi Semih'in gözünden izleyeceğiz. Loot'unu, kitini dönmekle meşguldü. Karşı karşıya kaldı şu anda Semih'le bir oyuncu elemeyi, Flüdü elemeyi başardı Semih. Yoluna devam ediyor. Mükemmel de bir kıyafeti var. Bu kıyafetin adını unuttum ama çok da seviyorum onu. Şimdi dördüncü takım bu bölgenin güvenliğini sağlamış durumda. Diğer noktalarda ölüm haberleri geliyor halen daha.
Veda eden oyuncular var. Şöyle bir 8. takıma tekrardan bir dönmek istiyorum. Bir oyuncuyu baymayı başarmışlar şu noktada. Smoke ekibinden Cemil yerde kalan oyuncu olmuş. Ryzen. Ryzen elinde pompalısı isabet getirdi. Bir isabet daha getirirse eğer ikinci oyuncuyu da bayabilirdi ama Wanted buna izin vermedi. Ekip arkadaşını son anda kurtulmayı başardı. Eğer o yumruğu atabilseydim var ya da. Unicorn seti değil mi? Ha, pardon, aynen Unicorn'du ya. İsmini unuttum. Unicorn'du, doğru. Unicorn seti çok hoşuma gidiyor ama bende yok maalesef. Öyle bir durum var. Önüne direkt olarak bir molotof attı. İmza ekibinden karşı tarafta bir oyuncu var. Frozen. Oy, Frozen iyi bir giriş sağladı lakin bayağı bir isabet aldı. Tek atışta zaten yerde kalma olasılığı çok yüksekti Frozen'in. Ama buna izin vermedi. Diğer bir noktada yine o Zoro yerde kalan diğer bir oyuncu olmuş. Ekip arkadaşı bayağı bir uzak bir noktada. Salvatore geriye doğru çekiliyor. İsabet alıyor uzak noktalardan. Türkiye'den gelen atışlar var şu anda. O da olacak canım. Daha neredesiniz? Daha ilk odaya. Bulunmuş olduğu bölgeyi şu anda Salvador sistemekle meşgul. O noktada Rush killini çekmeyi başarmış. Zoro oyuna veda etti. Salvador Helen'in atışlarıyla İmza ekibinden Hipper nerede olduğunu fark etti. Direkt olarak üzerine doğru rushlayacak. Sol taraftan açılıyor ama o noktada Türkiye vardı. Oradan gelen atışlarla imza Hipper yerde kalabilir. Dikkatli olması gerekiyor. Sisin olmuş olduğu bölgeye doğru farklı noktalarda oluyor atışlar var. Sanca'nın karşı tarafa doğru bir araç da bu noktaya doğru geliyordu Vox'in ama onu gören Sacha direkt olarak kilini çekmeyi başardı ve hanesine bir kill eklediler takım olarak. Fazla riske girmiyorlar. Bu noktada imza Hipper'ın tekrardan gözünden izleyeceğiz. Oyun farklı noktadan Zoro'nun atışları var. Fark etmedi imza ekibinden Hipper ve direkt olarak yerde kaldı. Şimdi oyuna veda eden isim olacak. Yani şöyle bu noktada Salvador'una dikkat etmesi lazım. İmza Frozen. İmza Frozen isabet aldı ve direkt olarak yerde kaldı. Ekip arkadaşı Mert ki geriye doğru çekiliyor ekip arkadaşlarını kaldırmak için. Olacak canım, olacak. O da daha olacak. Daha neredesiniz? Daha ilk odamız bu ki bu da hızlı bir şekilde biter zaten. Salvador Hepper'ın da kilini çekmeyi başardı. Frozen halen daha baygın. Karşı tarafında 12. takımdan oyuncular olduğunu biliyor şu anda. Zoro ve Türkiye direkt olarak karşısında, dikkatli olması gerekiyor. 3x1 sprey gelecek sanırım. Tekli atışlar var Zoro'ya doğru. Şimdi güzel bir atış gerçekleştirdi Salvador.
Oyuncuyu baymaya başardı. Dikkatli olması lazım. Mert'e çok açı veriyor şu anda. Mert'i fark etmemişti ama son anda köşeye çekildi. Roxin direkt olarak yanına indi. Üst taraftan sanırım fazla bir bakış gerçekleştirmedi bu noktaya doğru. Salvador bu noktada iyi idare ediyor. Hepper direkt olarak üstüne çıktı. Arka taraftan gelen atışlar var. İki takımın arasında kaldı şu anda. Taşın üzerine doğru çıkmayı tercih eden İmza ekibinden Hepper. Mert bayağı bir dibine sokuldu. Şimdi birebir bir VS izleyebiliriz. Türkiye yerde kaldı. Frozen'in atışlarıyla mükemmel bir şekilde direkt olarak Mert harika bir şekilde önüne düştü ve Salvador elemeyi başardı. Türkiye yerde kaldı. Zora tek başına geriye doğru çekilecek ama isabet alabilir. Hızlı bir şekilde geçmesi gerekiyor. Türkiye'nin yanına geçip ekip arkadaşını kaldırmayı başaracaklar. Kim attı o yumruğu? Samet, bana söyler misin bir tane? Oo Erdi. Şunu bir öğren de kanka ya. Biri yumruk atmış gene. Ekip arkadaşını geriye döndürmeyi başardı Zoro. Oy, isabet aldı. Kaskının %50'sinden fazlası şu anda kırık durumda. Mükemmel bir molotof, harika bir molotof. Hepper'dan geldi. Şu anda molotofun içerisinde yanarak oyuna veda edecek. Türkiye'nin de hiç canı yok bu noktada. İsabet aldı gene. Geriye doğru çekilmeyi tercih edecek ki en mantıklısını yapacak. Aksi takdirde bir görüş gerçekleştirdi Mert. Elinde herhangi bir kiti de yok. Şu anda zaman kaybediyor ki mecbur, yani geriye doğru çekilme gibi bir durumu da zaten yoktu. Frozen sol taraftan onu görebilir. Şimdi Frozen'in atışlarıyla direkt olarak oyuna veda edecekti. Türkiye oyuna veda etti ve imza ekibi hanelerine killerini eklemeyi başarıyorlar. Dördüncü takımdan Semih ve ekip arkadaşı Kaos ekibinden bir oyuncu yerde kalmış. Yo yo, bu normal bildiğimiz, yani normal oda kuruyoruz biz şu anda da. Ödüllü turnuvalara katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken TikTok profilimde Discord linki mevcut. Oraya gelip ödüllü turnuvalara katılabilirsiniz. Hatta bu akşam ikinci ayağı oynanacak bir turnuvamız var. O turnuva bittikten sonra tekrardan bir ödüllü turnuva da hazırlayacağız. Hayta'nın gözünden izliyorum. Birebir karşı karşıya kalmışlardı Hayta ve oyundan elemeyi başardı. Ama bu noktada Hayta henüz ama henüz sıkıntıdan kurtulmuş değil. Bir molotof geldi Hayta'ya doğru. Bayağı bir canı düşük. İsabet alacak. Cemil'le karşı karşıya kaldı. Cemil Hayta'yı oyundan elemeyi başardı ve hanesine bir kill daha kattı. Şimdi ekibinden oyuncuyu Smoke ekibi bu noktada bir oyuncusu baygın. Hızlı bir şekilde ekip arkadaşını kaldırması lazım. Çünkü çatışmanın olduğu bölgeye doğru gelen diğer farklı oyuncular var diye görmüştüm. Karşı tarafta S2G ekibinden Case çatışmanın olmuş olduğu bölgeye doğru şu anda geliyor.
Yeni gelen arkadaşlar aldık o takibi. Aleyküm selam, hoş geldin PUBG. O 10. takım ikiye bölünmüş durumda şu anda. Eksi ekibinden Baron karşı tarafta. Smoke ekibi bu noktada bayağı bir açık veriyor şu an. Arka taraftan gelecek herhangi bir atışta oyuna veda edebilir. Baron o noktada loot'unu gerçekleştiriyor. Orada birisini öldürdü galiba. Öyle tahmin ediyorum ben. 6x. Oo, güzel de silah var ama bayağı bir headshot'lı. Gerçekten epey bir headshot'lı. Kaskının büyük bir bölümü kırık durumda. Şimdi arabayı fark ettiler. Smoke ekibi karşı tarafa doğru bakışlarını gerçekleştiriyor. Baron'u gördüğü an itibariyle isabetsiz bir atış geldi Venom'dan. Arka taraftan gelen atışlar da vardı bu noktada. Baron tekrardan yerde kaldı. Pardon, Venom, özür dilerim, tekrardan yerde kaldı. Smoke ekibinden Cemil'in bu noktada başı biraz belada olacak. Bir noktada yine bir çatışma gördüm ama yetişemeyeceğiz galiba ona. Yetişemedik de o bitti. Şimdiki çatışmaya da devam edelim. Calse burada ilerlemeye devam ediyor. Smoke ekibinin üzerine doğru. Yeni gelen arkadaşlar aldık o takibi. İkinci odaya direkt olarak gelin. Fındık tarlası mevzusu var herhalde. Buraya var ya da bir bomba denemesi geldi. Şimdi Cemil bulunmuş olduğu bölgeden karşı tarafa doğru geçti. Fabrikada işçiler birbirine girdi uşaklar. Böyle bir şey yok. Akılda maaş alamadılar. Smoke ekibinden Cemil bu noktaya doğru bir atış gerçekleştirdi ama isabet getirmedi. Üzerine doğru direkt bir rush gerçekleştirecek ama arka tarafta Venom vardı. Epey bir isabet aldı. Şimdi yerde kalabilir Cemil. İki atışın arasında kaldı efendim PUBG. İki oyuncunun arasında kaldı. Arka taraftan gelen atışların da etkisi vardı ve oyuna veda etti Smoke ekibinden Cemil. Bu noktada Mazouko ve ekip arkadaşı şu anda S2G ekibinden bir oyuncu karşı tarafta Mazouko üzerine doğru ilerliyor. Dediğim gibi fabrikaya akılda işçiler maaş alamadı, hep girdi birbirlerine. Yine patronlar kazandı. <laughs> Ama maaşa zam istiyorlar. O yüzden değil mi? Maaşa zam isteyen şeyler neydi? Adam çağırmış patronlar, şu anda işçiler birbirine girmiş burada. Oo, bir molotof denemesi geldi. Ama o bulunmuş olduğu bölgede Case Tok çoktan geriye doğru çekilmişti zaten. Kendini sağlama alması gerekiyor ve ekip arkadaşının artık hızlı bir şekilde ona destek olması lazım. Sisin olmuş olduğu bölgeye doğru bir atış gerçekleştirdi ama orada herhangi bir oyuncu yoktu. Oğlum verin şu işçilerin maaşını ya. Mazoko isabet alıyor. Bu atışlardan yerde kalması şu anda an meselesi. An meselesiydi. Bir iki mermi daha almış olsaydı direkt olarak yerde kalacaktı.
Fabrikaya verdiler ateşi oğlum. Fabrikaya var ya, olduğu gibi yaktılar. <laughs> Şu anda işçilerden <laughs> en başarılısı Calse. Bak bir maaş görüyor musunuz uşaklar? Like atmaktan diyor parmağımı işte. <laughs> Ey teşekkür ederim canım benim. Attığın like'lar için. İkinci odayı biliyorsunuz da 100K'da başlatacağız. Öyle söz verdik. Oo, üst taraftan gelen. Oo, Semih'in atışları. Semih'in atışları. Baron. Baron yerde kaldı. Ahalda ailelerin çağrıyla ciddi de bu noktaya doğru bayağı bir kızıştı bu nokta. Kaos ekibinden Froza da karşı tarafta. Baron bu noktadan kurtulamayacak büyük bir ihtimal. Semih oyuna veda eden oyuncu oldu. Diğer noktada atışlar gördüm ama fazla hızlı bir şekilde o tarafa doğru geçemedik. Var kardeşim var. Bulunmuş oldukları bölgeden direkt olarak bölgenin iç kısmına doğru geçmeye çalışıyor şu anda oyuncular. Bu noktada Case'nin biraz daha acele etmesi lazım. Geriye kalan takım sayısı şu anda 3. Savaş dağlarda puslu puslu dağlara yayılmış durumda. Bu nedir oğlum? Bir fabrika karıştı birbirine ya. Çimento fabrikası. Şu anda Eren'den atışlar vardı. Ama hangi noktaya doğru gönderdi onları bilmiyorum ama. Abi ben Resvoni hassasiyet gitti diye de hesap açtım, atmadan olur mu abi? Ben bilmem ama ben atarım. Resvoni'yi atıyoruz arkadaşlar. Hatta atmayı boş ver. Direkt engelliyoruz direkt. Direkt o neydi lan öyle? Oğlum nereden sıkıyor? Lan bir dön artık. Bir dön ya. Eren bayağı bir isabet aldı. Case'nin atışlarıyla ekip arkadaşları şimdi destek için direkt olarak yanına geçti. Karşı karşıya kalacaklar. Case bu durumda başı gerçekten belada. Oğlum bak arka taraftan Mazouko'nun atışları var. Şimdi açıktan Frozen'i gördü. Frozen'e doğru giden spreyler isabet getirdi ama sonuçsuzdu. Case'nin atmış olduğu spreyler önünden Akrep geçiyor. Akrep'e doğru atışlarını yöneltti ama yine isabet getirmedi bu atışlar. Şimdi 4x atışları rahat bir şekilde Akrep karşı tarafa doğru geçmeyi başarıyor. İki oyuncu dördüncü takımdan iki oyuncu yerde kaldı. Altıncı takım arka taraftan bir sürpriz gerçekleştirdi. Tamam geç, en son slota geç, göreyim seni orada. Arka taraftan direkt olarak Case'nin üzerine doğru araçta bir fight. Mazouko yere indi. Pompalısıyla atışını gerçekleştirecekti ama çok bekledi. Yerde kaldı. Sacha ona izin vermeyecekti ama Mazouko farklı bir noktadan Akreb'in atışlarıyla oyuna veda etti. Şimdi birebir bir mücadele izleyeceğiz. Ekip arkadaşından hepsini kaybetmişler zaten. Kalan kişi sayısı şu anda 2. Kalan takım sayısı da aynı şekilde 2.
Bulunmuş olduğu bölgeyi Saça iyicene sisledi. Sol tarafa doğru bir geçiş. Açıktan geçiş sağlıyor. Çok geç kaldı. Salça yerini bilmiyordu. Akrebin bulunmuş olduğu bölgeyi bilmiyordu. Akrebin atışlarıyla oyuna direkt olarak veda etti ve ekibine birinciliği kazandırdı Akrep. Birinci olan ekip Akrep, Semih, Froza ve Eren oluyor. İkinci olan ise RD6, Kaizen, Saça ve Mazouko oldu. Üçüncü olan ekip Case, Hayta ve Baron oluyor. Dördüncü olan ekip ise Katil, Ryzen, Cemil ve Venom oldu. Bütün oyuncuları kutluyorum arkadaşlar.